Arkadaşlar hepinize selamlar. Yeni bir Brawl Stars videosuyla da karşınızdayım. Bu videoda hayatımda ilk defa Angelo oynayacağım. Hadi başlayalım. Bu arada siz alttan kanala abone olup video like atarsanız sevinirim. Ayrıca bildirimleri de açmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. O zaman hadi ilk önce karakterimizi hangi aksesuarları ve yıldız güçlerini alacağınızı söyleyeyim. Aksesuar olarak sert yükseliş alın ama diğer aksesuar da güzel bence. Duvar arkası vuruyor, o da iyi. Onun dışında arkadaşlar eşya olarak kalkan ve hasar tabii ki. Yıldız gücü olarak arkadaşlar bir bakalım. Hareket hızı suya girdikten sonra %25 artar. Bence arkadaşlar güçleniyorum daha mantıklı. Hemen karakterimizi seçelim. Ve tek hesaplaşmaya geçelim arkadaşlar. Evet. Ne? What the hell? Oğlum iyice oyun Buzz Lightyear zamanına döndü ya. Oğlum bu ne? Ben ne yapacağım bunlara karşı? Anam buradan da geliyorlar. Anam her yer lan. Hayır, adamlar teaming olmuş. Bu ne kanka ya? Ne yapacağım ben? Hayır. Şöyle nişan almalı karakterleri hiç sevmiyorum ya. Hayır, geliyor. Geliyor. Şu Ali'yi ben alamadım ya. Alacağım ama az kaldı arkadaşlar. Oğlum, bir tane daha Ali çıkarsa nana yeriz. Oğlum. Ya. Şu Ali'ler benim çok dikkatimi dağıttı ya. Abi karakteri baksana zıplıyor, kaçıyor. He. He. Pardon arkadaşlar.
Bir maç daha attıktan sonra arkadaşlar dükkandaki ücretsiz star hediyelerini açacağım. Bir tanesini az sonra, bir tanesi de videonun sonunda açacağım. Belki de uğurlu gelir. Sonunda normal bir arkadaş geldi. O ya şöyle nişan almalıyı sevmiyorum. Ya Angelo yerine Piper gelse daha çok sevinirim ya. Buradan bu arada Lazali'ye selam olsun. Oğlum bu ne? Adamları yalayıp yutuyorlar ya. Edgar'ı yalayıp yutmuşlar lan. Çok iyi vurdum. Tamam, bu bize zaman kazandırır diyeceğim de gelme ya. Hayır. Hayır. Git. Hayır. Hayır. Abi bu ne? 3 Ali vs ben. Ben ne yapacağım kanka? Tövbe estağfurullah. Ya düşük kupadayız. Onda bile Ali geliyor ya. Neyse. Sağlık olsun diyelim. Şimdi arkadaşlar bu arada ben coinleri alacağım. <laughs> Şaka şaka almayacağım. Mücevherli geldiği zaman alacağım ama net alacağım bunu. Onun dışında elmasını biraz biriktirdikten sonra Fengardian alacağım. İlk Fengardian alacağım. Sonra Coinler'ı zaten her halükarda alırım. Şimdi hangisine basalım? En baştakine basalım. Bu arada Nani 99 taşa gelmiş. Ben almam ya. İşim olmaz Nani ile. Evet, hadi bakalım. Evet, birinciden net ender verir. Destansı. Parladığına göre kesin 200 altın verecek. Hayır, sprey verdi. Kanka mesela neden ender verirsin? Aa bak iki ender, şimdi efsanevi verecek. Senin gibi star hediyesini ben ta... Neyse, sağlık olsun diyelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Tövbe, şimdi millete hangi karakterler, hangi kostümler çıkmıştır ya. Gerçekten çok şanssız ama bütün şansımı bu hafta kullandım. Angelo çıkardım, Ash çıkardım. Bu arada arkadaşlar sizce 1000 kupa karakterlerinden bir tanesini sıralamaya kasayım mı? Onu yazarsanız çok sevinirim. Ben dün kasacaktım da çok sinir oldum. Yalan. Hayır git. Aa, bana vuramaz ki, vuramaz ki. Na, na, na. Oink. Meow, meow.
Bu arada hasar 7. seviyeye göre iyi. Kesinlikle iyi. Kanka biz ne yapacağız? Adam ulti atarsa nana yeriz biz. Aa, acaba ben buradan geçemiyor mu? Salak adamı oyuna getirdim. Oğlum bu bana kafayı taktı. Git la. Uğraşma benimle ya Allah'ım ya. Ben Angelo oynuyorum arkadaşlar. Şöyle hadi. Sadece Shelly'e vurabilirim. Ay.
Back on the grind.
Biraz canımı dolduracağım. Ya zaten şu Edgar'ı net alamayız da. Hayır, boşa yedim. Hayır. Oğlum. Ben yer değiştirelim kanka. Tamam ya, salacağım bunu. Adam 15 yüklüyor ya. Ne yapacağız oğlum? Ali Sigma. Bu arada arkadaşlar siz yeni sezonda hangi kostümü sevdiniz? Bunu da yazarsanız çok sevinirim. Ya açıkçası ben Hypnos Sandy'yi en çok sevdim. Hatta dur lan. Gırtlak sen şey Hortlak Dynamike vardı. Hortlak Dynamike daha güzel bence. Ama Hortlak Dynamike bu sezona girmiyor. Yani aşamalıya gidiyor. Yani arka planda Hortlak Dynamike yok. O yüzden bence Hypnos Sandy en iyisi zaten. Ha sonunda normal bir klan geldi ya. İki tane öyle ve biri yanımda. Hay senin ben. Diğeri de benim yanımdaysa. Oğlum. Lan oğlum. Oğlum yedi ceddini bak git lan. Yatırırlar. Ah be, vuramadım. Nerede lan bu? Ha, gitmiş lan. Gitmemiş. Evet, savaşçı birini öldürdü.
Kanka bu ne? El Primo birilerini öldürmeye çalışıyor. Şurada biri vardı diyeceğim, olmamış. Şöyle dolduralım kafamıza. Şurada biri var. Şurada biri var. Yatırırlar. Aha vurdum. Vurdum. Atlasana kanka. Eyvah, bu beni darlayacak şimdi.
Toxic Tears by
Oğlum niye dolmuyorsun? Dol lan.
The show must go on.
Ay senin ben. Evet, çarpı atıyor adam. Çok iyi vurdum. Yok ya, Piper bundan daha iyi. Ya, niye hep böyle 14-15 canlı adamlara ölüyorum ben? Yüklü. Oğlum adam korkmuyor, üstüme yürüyor ama ben adamın dibine gidiyorum. Ölüyorum.
Fly off to the sky.
Neyse, canını gene de iyi indirdik. Ve 249 kupa olduk arkadaşlar.
Look at my fabulous wings.
Şöyle devam ediyoruz. Tövbe estağfurullah. Sanki 2019 Edgar zamanına geldik ya. Ya da 2024 Buzz Lightyear zamanına. Pardon, Buzz Lightyear. Abi git. Git abi git. Oğlum vuramıyorum, nişan alamıyorum. Şöyle Amber gibi karakterleri hiç sevmiyorum ya. İşte böyle kotayı doldurmalı. Yani bana Piper lazım. Tövbe estağfurullah tövbe. Şaka şaka. Piper Lazali'nindir. Oğlum bu ne ya? İyi vurdum. Abi şurada biri var ama inanmıyorum ben. <laughs> Oğlum bunlar ne böyle anasını satayım ya. Kanka kutuyu alırsa direkt kırarım. Az kaldı ya şu karakteri almaya. 1500 kredi falan şu an. Hayır! Adam yok etti beni ya. Oğlum bu ne ya? Bu ne? Yazık günah ya.
Oh, I won't bite.
But I will buzz.
Bu arada buradan ne geliyor? 100 kredi. Aha, az kaldı la. 1695. Kaç elmas açıyoruz ama açmayacağım tabii ki de. Belki bir elmas açtım videosu gelebilir. Olabilir lan. 1695 şu an 1895'e getirsem bir elmas oluyor. Evet. Hesaplarıma göre öyle. Evet. Yine güzel bir kadro.
Core.
Şu Oli'den de bıktım. Şimdi acaba Trunk nasıl olur? Oğlum. Ben kaçıyorum buradan ya. Yazık günah kanka, yazık günah. Oğlum bana kim vurdu lan? Bu ne lan? Öldüm ben, öldüm ben, öldüm ben, öldüm ben, öldüm ben. Lan kazanma serisi de gitti ya. Of.
Fierce, fabulous, and fly.
Of ya. Düşük kupada böyleysek yüksek kupada ne yapacağız? Ya böyle nişan almalı karakterleri hiç sevmiyorum. Piper lazım bana ya. O adamın maçörün o pini var la. Aa, gerçi artık normal bir şey oldu ya. Herkesten maçörün var artık. Ay senin ben ta. La bu ne la? Etrafımız Ali bildiğin. Ay. Kanka Mortis'e de alamıyorum ya. Al. Şimdi arkamdan biri gelse jumpscare yedim ben. Ananı satayım. Dedim ben. Al, orada Colt var. Vuramadım ben. Ay senin ben. Vurdum. Hadi hadi. Hayır gelme. Gelme. Çok korkuyorum, yeter artık. Yazık günah kanka, yazık günah ya. Al burada, buradan gelir. Oy, çok iyi tekledim. Kanka bu ne? Anam, birileri bana vurursa nana yeriz biz. Hayır. Git. <laughs> Git abi, git git. Or. Al git la. Lan ne bulaşıyorsun, al. Adam 5187 vuruyor. Çıldıracağım.
I'm here to slay. Get out of my way.
İyi kupa kastık en azından. 66 mı kastık? Bilmiyorum kaç kastıydık en max. Neyse arkadaşlar, şöyle son olarak stratejilerimizi de açalım. Evet, hadi bakalım. Bunun bir öncekinden çok bir şey bekleyemedik. Bundan da bekleyemeyeceğiz galiba. Vay canına, süper Ender. Ender. Oğlum çok iyi la. Ender gel. Oğlum.
Oy! Süper Ender geldi. Senin ben ta... Tövbe estağfurullah. Bu arada Tengu Angelo gelseydi onu alacaktım da gelmedi. Arkadaşlar videomdan bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. İstenirse dediğim gibi 1000 kupa ve üstü karakterlerimi Türkiye sıralamasına kasabilirim. Çünkü bizim kanalda bayağı kasıyorlar. Bunu bir yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bu arada kanala da abone olup video like atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.